Açılımıyla bu sebeple. Ee, her UNESCO üyesi devletin büyükelçilik şeklinde veyahut da daimi temsilcilik olarak adlandırdığımız e, büyükelçiler tarafından temsil eden, edilen bir daimi temsilciliğimiz var. UNESCO'nun merkezi biliyorsunuz Paris'te. Paris'te de Türkiye'nin bir Fransa büyükelçimiz var. Yine e, Avrupa Birliği işlerinden sorumlu bir başka e, daimi temsilcimiz var. Bir de UNESCO e, çalışmalarını takip eden bir başka daimi temsilciliğimiz, büyükelçimiz var. Yani Paris'te Türkiye'nin üç ayrı büyükelçisi var diyebiliriz bu bağlamda. Ee, UNESCO ile ilişkiler ise ülkelerde kurulan milli komisyonlar tarafından yürütülüyor ve dolayısıyla Türkiye'de de bu işleri e, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu, Dışişleri Bakanlığı ve ona bağlı olan daimi temsilcilik üzerinden yürütüyor. Ee, UNESCO Milli Komisyonu'nun paydaşları kimlerdir diye baktığımızda ilgili bakanlıklar, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve diğer bakanlıklar Milli Komisyonumuzun paydaşları oluyor. Yine yerel yönetimler, yani illerde valilikler ve belediyeler ve ilçe belediyeleri ve kaymakamlıklar. Yine sağ tarafta göreceğiniz, bana göre sağ tarafta, size göre sol tarafta olabilir, sivil toplum kuruluşları, üniversiteler ve okullar ve kültür, eğitim alanında faaliyet gösteren, eğitim, kültür alanında faaliyet gösteren özel sektör kuruluşları UNESCO Türkiye Milli Komisyonu'nun paydaşı olarak kabul ediliyor. Yani yeşille boyanmış olan İngilizce ve Fransızca'ya baktığınızda UNESCO tarafından üretilen bütün belgeler İngilizce ve Fransızca olarak üretilmek zorundadır. Yani sadece İngilizce veya sadece Fransızca değil, iki dilde üretiliyor. Ancak uluslararası herhangi bir toplantı yapıldığında, hükümetler arası bir komite toplantısı yapıldığında diğer tarafta gördüğünüz Arapça, İspanyolca, Çince ve Rusça eş zamanlı, yani simultane tercüme edilmek suretiyle konuşmacılar kendi dillerinde konuşabiliyorlar ya da konuşulanları da kulaklıkla kendi dillerinde dinleme şansına sahipler. Umudumuz odur ki e, Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla birlikte yeni bir süreç başlatıldı e, UNESCO'da. E, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu E, nezdinde yaptığımız bu çalışma sayesinde kardeş cumhuriyetlerle birlikte Türkçenin UNESCO'nun konuşulan dilleri arasında yer alması için son beş yıldır yoğun bir çabamız var. İnşallah önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bu konuda sonuç almayı, en azından Türkçe konuşan biri veya Türk lehçelerinden birini konuşan biri kendi Türk lehçesinde konuştuğunda eş zamanlı olarak çevirisi yapılacak ya da o İngilizce ve Fransızca ya da başka dillerde yapılan konuşmayı Türkçe olarak dinleyebilecek. Bu konuda yoğun bir çabamız var. Özellikle Kazakistan başkenti Astana'da bulunan Türk Akademisi var biliyorsunuz. Türk Akademisi bu biraz da e, para meselesiyle alakalı. Yani orada tercümanlık yapacak olan, eş zamanlı tercümeyi yapacak olan kişilerin ücretini sizin ödemeniz gerekiyor. Pandemiden önce yapmış olduğumuz, yani iki bin on dokuz yılında yapmış olduğumuz e, Dede Korkut'un Dünya e, Somut Olmayan Kültürel Miras İnsanlığın Temsil Listesi'ne kaydı münasebetiyle yaptığımız bir toplantıda Türk Akademisi ücretini ödemek kaydıyla e, UNESCO'da böyle bir toplantıyı Türkçe olarak ve Türk lehçelerinde gerçekleştirdi. O bir ilk oldu ve arkası da farklı toplantılarda gerçekleştirildi. İnşallah bundan sonraki hedefimiz hükümetler arası komite toplantılarında da Türkçenin en azından konuşulan UNESCO dillerinden biri olarak kabul edilmesi ve kullanılması yönünde. Ee, UNESCO'nun sektörlerine baktığımızda bilgi ve iletişim, eğitim, doğa bilimleri, sosyal ve beşeri bilimler ve kültür sektörleri olarak bu beş sektörde UNESCO'nun yoğun bir faaliyet gösterdiğini e, görüyoruz. Tabii biz bu alanlardan özellikle kültür sektörü üzerinde yoğunlaşan bilim insanlarıyız. UNESCO'nun kültür sözleşmelerine bakacak olursanız bir hayli sözleşme var. yetmiş iki sözleşmesiyle başlayalım. Dünya Doğal ve Kültürel Mirasın Korunması Sözleşmesi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında imzalanıyor. Ee, pardon, yetmişte Kültürel Mirasın Kaçakçılığına Karşı Mücadele Sözleşmesi, daha önce elli dörtte Silahlı Çatışma Durumunda Kültürel Mirasın Korunması Sözleşmesi. Bu arada UNESCO'nun bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulduğunu, kurucu ülkelerden birinin de, yani sözleşmeyi imzalayan e, ilk on yedi ülkeden birinin de Türkiye olduğunun da altını çizelim.
Özellikle kırmızıyla boyamış olduğumuz iki sözleşme bizim için önemli. iki bin üç yılında imzalanan Somut Olmayan Kültürel Mirasın Korunması Sözleşmesi ve iki bin beş yılında imzalanan Kültürel İfadelerin Çeşitliliğinin Korunması ve Geliştirilmesi Sözleşmesi. Arada iki bin bir yılında da Sualtı Kültürel Mirasın Korunması Sözleşmesi var. O küçük yuvarlaklar içerisindeki rakamlar bu sözleşmelere kaç ülkenin taraf olduğunu göstermektedir. Yani somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesine, iki bin üç sözleşmesine şu anda dünyada yüz seksen ülkenin taraf olduğunu altını çizerek belirtmemiz gerekiyor. Ee, sözleşmeye imza atmayan ülkeler hangileri diye merak edenler için hemen bir kısa açıklama yapayım. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya Federasyonu, İngiltere, Kanada, Avustralya, e, bu devletler özellikle kendi iç problemlerine karışmak şeklinde de algılanabileceği endişesiyle ya da başka sebeplerle e, somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesine taraf olmayan, ancak UNESCO üyesi oldukları için tabii gözlemci olarak bütün hükümetler arası komite toplantılarına gözlemci üye sıfatıyla katılım hakları mevcut. UNESCO'da somut ve somut olmayan ayrımı yetmiş iki Sözleşmesi'ne baktığımızda, yani bin dokuz yüz yetmiş ikide imzalanan Kültürel ve Doğal Mirasın Korunması Sözleşmesi'nde doğal sitler ve doğal alanların, kültürel anıtların, yapı topluluklarının, kültürel sitler, doğal anıtlar, jeolojik ve fizyolojik oluşumlar. Yani genel olarak bizde e, halk arasında burası sit alanı ilan edildi veyahut da buranın dokunulmazlığı var dendiği bir noktayla ilgili konuşuyorsak, muhtemelen yetmiş iki Sözleşmesi'ne atıfta bulunarak o alanın e, tarihi, arkeolojik veyahut da doğal alan özellikleri bakımından korunmasının gerekli olduğundan dolayı böyle bir e, sözleşmeye atfen koruma yapılıyor demektir. iki bin üç Sözleşmesi ile yetmiş iki Sözleşmesi arasında temel fark nedir diye baktığımızda, yetmiş iki Sözleşmesi ağırlıklı olarak insansız bir korumayı esas alır. Yani insan olmadan doğal anıtları, doğal yerleri, Tarihi ve arkeolojik alanları tamamen insanı dışlayan bir koruma anlayışını yetmiş iki Sözleşmesi'nde, yani ki biz bu sebeple somut kültürel miras alanları adlandırmasını kullanıyoruz yetmiş iki Sözleşmesi için. E, bu sözleşmede e, tabii Türkiye'nin önemli arkeolojik, önemli tarihi alanları korunuyor. Biraz sonra onların listeleriyle ilgili de bilgi aktaracağım. E, tabii ki bu sözleşmede ciddi bir eksiklik olduğu, e, seksenli yıllardan itibaren UNESCO koridorlarında yüksek sesle ifade edilmeye başlanıyor ve iki bin üç yılına gelindiğinde özellikle yani Türkiye olarak biz arkeolojik alanlar, doğal alanlar, tarihi alanlar bakımından çok zengin bir ülke olduğumuz için e, bizi çok fazla rahatsız etmemiş bazı konular ama e, bu tür alanlara çok fazla sahip olmayan pek çok dünya ülkesi de var. E, ancak onlar kendi gelenekleri ve insanla ilgili, insan tarafından üretilen diğer unsurların da korunması ile ilgili bir başka sözleşme olması arzusunda olduklarını ısrarla ve tekrarla dile getirmişler. Özellikle Afrika ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri e, ve diğer bazı ülkeler ve sonuçta iki bin üç Sözleşmesi gündeme getiriliyor. iki bin üç Sözleşmesi ise, yani somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi ise, sözlü gelenekler ve anlatımlar, gösteri sanatları, toplumsal uygulamalar, ritüeller ve şölenler, doğa ve evrenle ilgili bilgi ve uygulamalar, el sanatları geleneği, yani geleneksel el sanatları değil, el sanatları geleneği. Değerli e, konuklar, şunun altını özellikle çizmekte yarar görüyorum. Somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi herhangi bir nesnenin korunmasına esas almıyor. Herhangi bir geleneksel nesnenin üretilmesinde esas olan gelenek terimini burada e, altını çizerek vurgulamamız gerekiyor. Belli bir geleneğe bağlı olan nesnenin de içinde yer aldığı bütüncül bir koruma anlayışına esas alıyor. Bu bakımdan da yetmiş iki Sözleşmesi'nden ciddi bir şekilde farklı ve e, başka bir sözleşme. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde e, Türkiye'nin miraslarına baktığımız zaman şu ana kadar e, Dünya Miras Listesi'nde listeyi bilmiyorum okunabiliyor mu oradan, sanıyorum okunuyor. E, on dokuz toplam mirasımızın e, UNESCO Dünya Miras Listesi'ne, yani yetmiş iki Sözleşmesi'ne bağlı olarak e, koruma alanı ilan edilmiş on dokuz alanımız var. Maalesef Uşak il sınırları içerisinde herhangi bir e, doğal, arkeolojik ve tarihi alanla ilgili bir koruma alanı belirlenmemiş.
Ee, yine ikinci bir listemiz daha var. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi adlı listede de Türkiye'nin, yani şöyle bir uygulama var Dünya Miras Listesi'nde. Prosedürleri çok ağır, uygulama süreçleri gerçekten çok fazla sermaye gerektiren, yani siz bugün bir Bergama'yı, bir Efes'i, bir Pamukkale'yi koruma alanı olarak Dünya Miras Listesi'ne kaydettirdiğinizde çok ciddi tedbirler almak zorundasınız ve bunun için de ciddi bir harcama yapmak ve bunları da belgelemek ve her yıl gelen denetçilere de bunun böyle olduğunu ispatlamak zorundasınız. Bu nedenle e, yani Dünya Miras Listesi'ne kaydettirilen koruma alanları o kadar kolay bir şekilde kabul edilmiyor ve ülkeler arasında bu konuda çok ciddi bir tartışma var. Evrim Hanım da bunların bir kısmına bizzat Hükümetler Arası Komite temsilcimiz olarak da şahittir. Ee, seksen dört dosya daha sunmuşuz, on dokuz kabul edilen unsur yanında geçici listeye alınmış. Yani bunlar daha sonraki yıllarda görüşülerek asıl listeye kayıtları yapılabilecek olan unsurlar ama bunların belli bir süreçten geçmeleri, ayrıca değerlendirilmeleri gerekiyor. Evet, bu genel bilgilerden sonra somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesine geçtiğimizde on yedi Ekim iki bin üç tarihinde e, UNESCO Genel Merkezi'nde yapılan otuz ikinci Genel Konferans'ta e, somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi, Convention for Intangible e, Safeguarding of Intangible Cultural Heritage adlı sözleşme kabul ediliyor. Sözleşmede e, somut olmayan kültürel mirasın tanımı kısaca şu şekilde veriliyor. Toplulukların, grupların ve kimi durumlarda bireylerin kültürel miraslarının bir parçası olarak tanımladıkları uygulamalar, temsiller, anlatımlar, bilgiler, beceriler ve bunlara ilişkin araç, gereç ve kültürel mekanlar anlamına gelir. Yani somut olmayan kültürel miras nedir dediğimizde sadece e, bir uygulama, sadece bir mekan değil, e, somut olmayan kültürel mirasın beş alanı olarak biraz önce gösterdiğimiz slayttaki beş temel alanda görünen unsurlar e, somut olmayan kültürel mirası oluşturuyor ve bunlara bağlı kültürel mekanlarda somut olmayan kültürel mirasın bir parçası olarak kabul ediliyor.
Ee, sözleşmenin amaçları bu kültürel mirası korumak, somut olmayan kültürel mirasın taşıyıcısı konumundaki toplulukların, grupların ve bireylerin somut olmayan kültürel mirasına saygı göstermek ve ulusal ve uluslararası düzeyde yerel ve ulusal duyarlılığı artırmak ve karşılıklı değer bilirliği e, sağlamak gibi amaçları var. Ancak bir önceki slayta tekrar dönecek olursak, somut olmayan kültürel mirasın en önemli özelliği nedir diye baktığımızda, Sayın Valim, değerli e, konuklar, yani bir ben kavramını tanımlıyoruz, bir de biz kavramını tanımlıyoruz. Biz kimiz diye sorgulamaya başladığımızda kendimizi tanıtırken doğrudan doğruya belli kültür unsurları üzerinden tanımlamayı tercih ediyoruz. Aslında bu tanımlamada bireysel ve toplumsal kimliğimizi tanımlarken ifade ettiğimiz unsurların tamamının somut olmayan kültürel miras unsurları olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda somut olmayan kültürel miras bireye ve topluluğa kimlik ve devamlılık duygusu veren vazgeçilmez bir unsur. Yani siz herhangi bir nesneden vazgeçebilirsiniz ama biz türküleri seven insanlarız. Biz çay içmeyi, kahve içmeyi seven insanlarız. Biz şunu yapan, bunu yapan, şöyle eğlenen, böyle oynayan topluluğuz. Biz kavramını içini ne kadar neyle doldurursanız doldurun, o içine koyduğunuz her şey aslında somut olmayan kültürel miras olarak adlandırdığımız, yani bizim kimliğimizi örgüleyen, bize bir devamlılık duygusu veren unsurların hemen hepsi somut olmayan kültürel mirasımız. İşte bu nedenle somut olmayan kültürel miras çok özel bir değere sahip ve mutlak surette kuşaktan kuşağa aktarılarak bu mirası yaşatarak korumak zorundayız. Somut olmayan kültürel mirasın alanları beş temel alanı var dedik. Sözlü gelenek ve anlatımlar, gösteri sanatları, toplumsal uygulamalar, ritüeller ve şölenler, doğa ve evrenle ilgili bilgi ve uygulamalar, el sanatları geleneği. Sözleşmenin uygulamaya geçilmesinde Türkiye'de neler yapıyoruz? iki bin üç yılında imzalanan sözleşmeye Türkiye iki bin altı yılında taraf oldu. Taraf olmada şu şekilde, ancak uluslararası bir sözleşmeye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildikten sonra resmen taraf olabiliyorsunuz. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmeden önce sadece gözlemci üye statüsünde olabiliyorsunuz.
Ee, bu taraf olma sürecinin akabinde Kültür ve Turizm Bakanlığı Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü icracı kurum olarak e, tayin edildi ve UNESCO Türkiye Milli Komisyonu da danışsal kurum olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı ile işbirliği halinde ve Dışişleri Bakanlığı ile işbirliği halinde bir danışma organı ve kuruluşu olarak görevini icra etmeye başladı ve halen çalışmalar bu üç ana kurum arasında birlikte ve karşılıklı işbirliği içerisinde yürütülüyor. Sözleşmenin korunmasında e, en önemli unsurlardan biri elbette envanter oluşturma. E, envanter dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? Tamam, bu somut olmayan kültürel mirasın ne olduğunu tanımladık, hangi alanlarda ortaya çıktığını. Ama örneğin Uşak ilinde neleri koruyacağız? Yani somut olmayan kültürel miras olarak neleri korumamız lazım? İşte bu neyi veya neleri korumamız lazım sorusunun cevabını Uşak ilinin bir somut olmayan kültürel miras listesini çıkarmamız gerekiyor ki buna biz il envanteri veya yerel envanter adını veriyoruz. Yani Uşak ilinde İl Tespit Komisyonu tarafından tespit edilmiş olan somut olmayan kültürel miras unsurları il veyahut da yerel envanter adıyla anılan bir envanter, bir liste. Daha sonra bu listeler ne yapılıyor? Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü'nde bir üst komisyon var. Oraya gönderiliyor ve üst komisyon tarafından değerlendirildikten sonra Türkiye Somut Olmayan Kültürel Miras Ulusal Envanteri adıyla adlandırdığımız ulusal envantere kaydedilmesi uygun mudur değil midir? Hangi başlıklı kaydedilmesi uygundur değerlendirmesi yapılıyor ve bunun akabinde ulusal envantere kaydı uygun bulunan unsurlar somut olmayan kültürel miras Türkiye Ulusal Envanterine kayıt ediliyor ve böylece ülkemizin bütüncül bir somut olmayan kültürel miras listesini elde etmiş oluyoruz. Ne kadar süremiz var? Bitti değil mi? Peki. Ee,